Saygı yürüyüşümüz başladı. Tüm konuklarımız dağıtmış olduğumuz meşaleleri yakabilirler. Değerli konuklar, sizlere görevli arkadaşlarımızın da Muratpaşa Belediye Başkanımız Sayın Ümit Uysal ve kıymetli protokol üyelerimiz. Bugün Muratpaşa
İşine bak, işine bak, uyan uyan Gazi Kemal.
Muratpaşa Belediye Başkanımız Sayın Paşa Belediye Başkanımız Sayın Ümit Uysal ve Muratpaşa'mızın aydınlık yüzleri atamızın ışığında yürüyor.
Gazi Kemal şu
Bizim Atatürk sevgimizin, Atatürk tutkumuzun aslında Türkiye'mizin geleceğine duyduğumuz inanç, Türkiye'mizin geleceğiyle ilgili umudumuz, çocuklarımızın aydınlık geleceğiyle ilgili umudumuz, tutkumuz, ülkemizin dört bir tarafında yaşayan insanların ortak yaşamlarına, barışçı, aydınlık, güzel ortak yaşamlarına duyduğumuz inanç olduğunu anlayamıyorlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve aydınlanma önderlerini saygıyla, sevgiyle, hürmetle, rahmetle anıyor. Anıları önünde saygıyla eğiliyoruz.
Manastırın ortasında.
Bir çeşme, canım çeşme. Bu yurdun kızları hepsi de seçme.
Burası da asfalt değil, Halil'im aman bir tez yalısı. Yüreğime ateş saldı, dostlar kurşun yarası.